Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu sebzeli mantar yapacağım. Ee, ilk olarak doğramış olduğum e, tavuk bonfilelerimi tavama aldım. Bir iki çevirdikten sonra üzerine sıvı yağımı ekliyorum. Ve bu şekilde de bir dakika kavurduktan sonra üzerine e, jülyen şeklinde doğramış olduğum kırmızı tatlı kapya biberimi ekleyeceğim. Biberimden sonra ufak bir soğan eklemeniz yeterli. Soğanınız büyükse de e, dörtte birini veya yarısını ekleyin. Yarım ay şeklinde doğradım. Ve üzerine bolca, ben sarımsağı çok seviyorum. dört beş diş e, sarımsak. Bu şekilde yaklaşık bir iki dakika kavurduktan sonra üzerine mantarımı ekleyeceğim. Mantarımı da ekledikten sonra şöyle mantarımın kendini bırakana kadar, salıverene kadar e, harlı ateşte karıştırarak e, sönmesini bekledim. Evet, gördüğünüz gibi hafif e, bir şekilde kendini salıverdi. Şimdi üzerine yine yarım ay şeklinde doğramış olduğum domateslerimi ve e, baharatlarımı, köri, karabiber, toz biber ve tuzumu ekleyip tekrar karıştırıyorum. Şöyle bir iki taşım kaynadıktan sonra domateslerle birlikte tavuklu mantarlı mantarlı yemeğim hazır. Mantarı çok öldürmüyoruz. E, lezzetinden e, lezzetini kaybetmesin. E, son olarak sizlere sunum tabağımda da gösterip e, bu lezzeti gerçekten denemenizi isterim. E, muhtemelen yapıyorsunuzdur. E, şey olarak e, tavuk bonfile koyarak denemediyseniz denemenizi de e, öneririm. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim ve bildirim zil sesini açarsanız yaptığım videolardan haberdar olursunuz. Instagram'dan da takip etmek isterseniz kullanıcı adım Mutfak Becerilerimiz, aynı ismi kullanıyorum. Ve beğenip e, bir emoji de bırakırsanız çok sevinirim. Hayırlı Ramazanlar, Allah'a emanet olun.